Eğitimlerinize katıldığımız zaman ya da danışanınız olarak geldiğimiz zaman ne gibi kazanımlarımız oluyor?
Evet.
Siz nasıl karar verdiniz bu keşfe çıkmayı?
Panik atak hastasıydım ve istediğim konumda, istediğim e, işi yapmıyordum.
Haftanın uzmanlarına hoş geldiniz. Yepyeni bir bölümle karşınızdayız.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Evet, bugünkü konuğumuz Şebnem Hanım, Şebnem Tacigut. Kuantum eğitmeni ve yazar. İlk önce bana kitabını hediye ettiği için öncelikle programın başında çok teşekkür etmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Çok zarifsiniz. Evet Şebnem Hanım, e, kimsiniz? <laughs>
<laughs> Çok güzel bir soru.
Hemen onunla başlayalım.
Aa,
Biraz kendinizi bize tanıtır mısınız?
yaklaşık yirmi yıldır kurumsal anlamda e, kuantum eğitmeni olarak e, alanda varım. Aslında şey zannediyorlar işte hoca, üstad. Ben diyorum ki ben sadece rehberim, ancak ve ancak kendi hayatımın hocası olabilirim. Diğer bizi seçen tüm danışanların rehberi olabiliriz. Çünkü bizler kendi hayatlarımızda ancak liderlik ve halifelik yapabiliyoruz. Onların yol ayrımlarında göremedikleri bakış açılarını tekrar gözlemlemelerini sağlayıp orada bıraktıkları üzüntüleri, kırgınlıkları, yani ruhsal veçelerini toparlamaya çalışıyoruz kişilerin.
Güzel.
Artık e, biliyorsunuz Türkiye'de bu konulara daha sıcak bakıyor. Yurt dışında daha farklı bakmalarına rağmen Türkiye'de artık E, ılımlı bakıyor.
Hı hı. Hı hı.
E, önce doktorlarınıza gidin diyoruz.
Hı hı.
Doktor kontrolünde de ilaçları bıraktırtıyoruz. Bizler onlara ruhlarına yakın olmayı öğretiyoruz. Kuantum çok boyutlu bir düşünce sistemi ve kişiyi olasılıklar dünyasına sokuyor. Bizler hepimiz enerjiyiz. Şu anda bulunduğumuz bu koltuk bile bir enerji.
Evet.
Eşyanın hakikati de var. Ve e, atom altı dünyaya indiğimizde her şey bir enerji ise orada Higgs bozonlarını, kapalı D N A anahtarlarını kuantum fiziğine göre de yaptığımız bireysel çalışmalarda e, anda değişim yapabiliyoruz. Aile diziliminden çok üstün bir farkımız var. Çünkü bildiğimiz yüze yakın teknikle kişinin ihtiyacına göre e, nerede blokajı varsa ya da nerede geçmişte tutunup şimdisini karartıyorsa düzeltme şansımız olabilir. Ama diyorum ki bu yüzde elli elli bir ortaklık. Biz elimizden geleni ekip yetiştirdiğim ekiple giriyorum bireysel çalışmalara ve eğitimlere. O da yüzde elli üzerine düşeni yaptığında her şey mümkün oluyor. Çaresizlik çareye dönebiliyor. Kuantum alanda her şey mümkün.
Çok güzel yazmışsınız bu arada. Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Gerçekten öyle. Ne yaşıyorsak, yani her şeyin bir sebebi var değil mi?
Her şeyin bir nedeni var. Dünyaya gelmemizin bir nedeni var. Ama bizler maalesef ki sadece aylık ihtiyaçları ödemek için geldiğimizi zannediyoruz. Hakkını vermemiz lazım adımızın, soyadımızın, doğum tarihimizin. E, çünkü sistemde bir yerimiz var. E, özellikle e, özel çocuklara ve rahatsızlıklar uzmanlık alanım. Eskide bir panik atak hastası olarak şunu söylüyorum.
Tabii ki son on yılda şöyle e, ihtiyaçlarla gelmeye başladılar. Ben kendim olmak istiyorum diyorlar. Hani işte e, hastayım, e, psikolojik e, sorunlarım var, bedensel ya da fiziksel, ruhsal sorunlarım var deyip de, de demek yerine bilinçaltımı öğrenmek istiyorum. E, nasıl vücudunuza bir check-up'a gidiyorsanız ben mutlaka diyorum bir kere olsun bize gelin, o ruhsal check-up'ınıza bir bakalım, ruhsal analize, neyi neden yaşadığınızı görün diyorum. E, mesela hiç konuşamayan çocuklarımız var biliyorsunuz. Ya da hastalarımız var, yatalaklar, bizler bakıyoruz. Onun bile bir nedeni var, sistemde bir yeri var. O, o ailede doğmasaydı, sizi gerçekten seçmeseydi, sizi tekamül, siz tekamül edemezdiniz ve varlığınızı ortaya koyamazdınız. Ee, mesela ev kadınlarımızın bile sistemde yeri var. Biz izliyorlardır şu anda. Olur mu, o ailede o kadar önemli bir yeriniz var ki sizin varlığınızla ışık, ışık saçabiliyoruz. Buralarda olabiliyoruz, sizlere hizmet ediyoruz. Onun için e, kişiler kuantum alanda mutlaka varlıklarını görmeliler sevgili Ecem. E çünkü biz, Allah bizi kuantum alanda yarattı. Burada sonsuz olasılıklar ol, olmasaydı hiçbir şey olamazdık. O zaman kuklalar olurduk ve şikayetlerimiz devam ederdi. Fakat ne yapıyoruz? Kurban rolündeyiz, soru sormuyoruz, sebebini nedenini öğrenmiyoruz, kendimize yolculuk yapmıyoruz, öylesine gidiyoruz bu dünyadan. Ben de diyorum ki kuantum alan size varlığınızın değerini gösteriyor. O sebepten dolayı on sekiz yaşını doldurmuş herkes kuantumu öğrenmeli ve hayatında var etmeli.
Ben mesela eğitimlerinize katıldığımız zaman ya da danışanınız olarak geldiğimiz zaman ne gibi kazanımlarımız oluyor?
Evet. Bir kere hayatını kazanıyorsun.
Hı hı.
E, yapamam, beceremem, olduramam dediğin her şeyi oldurabileceğini görüyorsun. Ve Yüce Allah'ın bize verdiği sevgi, güç, yaratıcılık, bilgi, güzellik, bolluk, bereket ve zenginliğe geçiyorsun. Zaten hepimizde var değil mi sevgili hocam?
Hı hı. Öyle.
Hepimizde var ve en önemlisi de ruhunu hasta edip bedenini nasıl hastalandırdığını öğreniyorsun ki sizler bizden daha iyi bilirsiniz.
Hı hı.
Ruh ve beden birlikte çalışır.
Aynen öyle.
Hiçbir zaman mutlu bir bedenin omuzlar düşük şekilde olduğunu göremeyiz değil mi? Demek ki e, şeyi söylüyorum ben size, ruh bedene girdi, beden ruha girmedi diyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ya sözünüzü kesmiş olmayayım ama Dünya Sağlık Örgütü'nün sağlık tanımı şu.
Estağfurullah, başım öyle. Evet.
Ee, diyor ki hastalıksız olma durumu değil diyor sağlıklı olma durumu. Ruhen, bedenen tam bir iyilik halidir diyor.
Evet.
Yani o sadece hani bedenen olmak yetmiyor sizin dediğiniz gibi.
Evet.
Zaten beden muhteşem bir varlık ki kendini devamlı yeniliyor, devamlı yeniliyor ve bizler ne kadar kahramanız ki bedeni hasta edebiliyoruz.
Hı hı.
Muhteşem kahramanlarız. Bu sağlıklı, muhteşem bir bedeni nasıl hasta edebiliyoruz ama her şey psikolojik. Ee, annelerimizin ve babalarımızın e, hayatlarını yaşamaya çalışıyoruz. Onların yapamadıklarını biz yapalım e, ve onlardan takdir. Her şey otorite ihtiyacı, onaylanma ihtiyacından geliyor aslında. Onun için ben diyorum ki geleceğe mutsuz çocuklar yetiştirmeyelim. Gelin kendimizi baştan yaratalım. Ya daha doğrusu ya da bir kuantum silgimiz var bizim.
E, betimleme olarak. Gelin kuantum silgisiyle nötrleyelim, silelim, yenisini yazalım diyorum. E, bu sebepten dolayı ben bireysel e, çalışma yerine eğitim vermeyi tercih ediyorum. Zaten bununla ilgili bütün sertifikalarımız mev- mevcut, devletimizin onayladığı. E, hep tescil belgelerimiz de mevcut. on yıldır faturalarımızı kesiyoruz her şekilde devletimizin yanında olarak devam ediyoruz. Ve verdiğimiz sertifikalar yurt dışında geçerlilik sertifikaları istedikleri e, üniversitelerde hocalık yapabiliyorlar. Henüz Türkiye kabul etmese de. E, ayrıca da I S O dokuz bin bir belgemiz de var.
Hı hı.
E, gönül rahatlığıyla araştırıp e, gelip gelmeyi seçebilirler.
Herkes kuantumu
Cu olabilir. <laughs> Ece, herkes kuantumcu olabilir.
<gasps> olabilir mi?
Evet ama tabii bizim gibi e, hocalık yapmak ya da rehberlik yapmak dokuz aylık bir süreyi e, barındırıyor.
Hmm.
E tabii diyeceksin ki sen hani kaç yılda rehberim ve hani ortaya çıkıp konuşabiliyorsun. Ben yirmi yılımı verdim.
Ya.
Yani ben kimim sorusunu sorduğumda e, finansmanla ilgilenen bir bireydim ve her şeyi matematiksel çözüyordum. Fakat ruhum hastaydı. Düşünsenize dışarıda çok iyisiniz ama içe gelince yapayalnız, değersiz bir insansınız. E, halbuki içimde değer olduğu için şu anda değerli hissediyorum. Ve şu anda kendini kötü hissedenlerin hepsini Yüce Allah her şeyi vermiş. Çekip almak lazım. Çekip çekip almak lazım. Bu arada bilinçaltı okumasını her on sekiz yaşını doldurmuş herkes yapabilir. Çünkü iyonosferde bütün bilgi mevcut ve o bilgiyi saf ve iyi niyetle çekip karşı tarafa doğru bilgiyi aktardığımızda zaten o, aa diyor ben bunu burada görmemişim, aslında elimden gelenin en iyisini yapmışım diyor. Kendimi suçlamama gerek yok deyip anında şifayı seçebiliyor. <laughs>
Öbür türlü kendini sürekli suçlayanlar ne oluyor?
Suçluyor ve öyle ölüyoruz ama. Öyle de ölüyoruz. Ve habire birinin e, bizi sevmesine ihtiyaç duyuyoruz. Sevgi dilenciliği yapıyoruz. Neden e, hedi- devamlı hediyeler alırız?
Onaylanmaya ihtiyaç duyuyoruz.
Ya da neden çocuklarımızın ihtiyaçlarını karşılayıp e, onların hayat alanında kendilerini var etmek istedikleri ama ben yemeyeyim sen ye deriz mesela. Hepsi sevgi dilenciliği. E, ya da kendimizin o suçlayan egosuna teslim oluyoruz. Ben mesela ego çok iyi bir şey diyorum. Ego size geri vites yaptırır, şimdinizde var eder ve ileri vitese geçmenizi sağlar. Halbuki biz ne yapıyoruz? Bambaşka bir karakter yaratıp içimizdeki senlerle hareket ediyoruz. İşte o içindeki senlerle, gölgelerle özgürleştiriyoruz kısacası.
Ay ne güzel, dolu dolu
<laughs>
Ha evet ya.
vallahi, değil mi? Yani e, insanın içsel keşfi. Bu arada kitabınızdan da bahset.
Evet, bu dördüncü kitabım.
Dördüncü kitabınız.
Evet.
E, Ne, ne bulacaklar okuyucu, okuyucu, e, okuyucular?
Şimdi ben aslında aa, <laughs>
Söyleyemedim çünkü ben çok daldım biliyor musunuz dediğiniz konulara. Gerçekten de çok ilgimi çekti. Ondan dolayı da bir yandan da düşünüyorum yani.
mesela diyelim ki bizi yarı yolda bırakacak bir eş seçtik. O eşi neden seçtiklerini anlayacaklar. Ya da çok sevdiğiniz birinizi ani bir ölümle, büyük bir olayla kaybettiniz ve ben mesela tabii ki herkesin bilinçaltı farklı, kuantum drama tekniğini de kullanıyoruz.
Hmm.
Aile diziliminden farklıyız ama tekrar söyleyeyim, böyle karıştırıyorlar, çok üzülüyorum. Ee, orada mesela o olayı neden seçtiğini sana gösteriyoruz ve olayda alamadığın gücü de sana teslim ediyoruz.
Şimdi mesela bir yakınınızı kaybediyorsunuz.
Evet, ani bir ölümle diyelim, birdenbire şoka giriyorsunuz.
Daha ani bir ölümle birdenbire.
Orada amigdala sıçrıyor deprem anı gibi.
Evet.
Ya, ne yapacağını bilemiyor ve bütün duygularıyla harekete geçiyor. Halbuki orada amigdala sıçradığında bir sürü asker var ve askerler şu an savaşmalıyız ya da kaçmalıyız modunda. Ve siz beş yıl boyunca, on yıl boyunca o ölümü tekrar tekrar yaşayarak o savaş halini var edebiliyorsunuz, değil mi?
Evet. Nasıl kurtuluyoruz?
İşte bizimle <laughs> el ele, birlikte yürüyerek.
Peki.
Şimdi ben e, dördüncü kitap olarak İnsanın İçsel Keşfini neden yazdım? Uyanış Zamanı, Tevekkül ve Kalbin Kıblesi'nden sonra dedim ki öyle bir kitap yazayım ki beş yüz tane kitabın bilgisini barındırsın.
Hmm.
Ve duygulara ait hiçbir kitap yok piyasada. Burada aslında bir sürü e, teknik yazdık ve duyguları tanımlamaya çalıştık. Ama en önemlisi kuantum, tasavvuf ve psikoloji üçgenini anlattık. Yani tasavvuf, kuantum ve psikoloji aynı noktada nerede buluşuyor ve nerelerde bize gizli hazinemizin kapısını açıyor. Her e, ruh eninde sonunda yaşı kaç olursa olsun e, keşfine çıkmak zorunda. Önce kendi keşfine, sonra insanlığının keşfine ama en önemlisi kalbinin ve ruhunun keşfine. Bu kitap keşfe çıkmanız için ön hazırlık değil, keşfe sizi çıkartıyor ve sizin özünüzle buluşturuyor.
Ben şey merak ediyorum. Siz nasıl karar verdiniz bu keşfe çıkmayı? Yani ne oldu da?
Ee, iki büyük darp yaşadım.
Hmm.
Panik atak hastasıydım ve istediğim konumda, istediğim e, işi yapmıyordum. Halbuki diyeceksiniz ki işletme mezunusun, finansman müdürlüğü yapıyordun ama beni tatmin etmiyordu. Akşam yattığımda mutlu değildim. Şu an nasıl yatıyorum biliyor musunuz akşamları?
Hmm.
E, gün içinde on tane bireysel çalışma alıyorum. Her hafta sonunda e, dünyanın her yerinden gelen sevgili danışanlarım var. Ve biz son e, on iki yıldır online bireysel çalışmaları yapmaktayız. Eğitimleri yüz yüze vermekteyiz. Her akşam yattığımda bugün de elimden gelenin en iyisini yaptım. Sevgili patronum, canım Allah'ım, şimdi sana geliyorum deyip şükür ve hamdla uyuyorum. Bu muhteşem bir zenginlik.
Ne kadar güzel.
Darısı isteyen herkesin başına.
Amin diyoruz ve <laughs> teşekkür ediyoruz.
Amin. Ben teşekkür ederim.
Programımızın da sonuna geldik. İyi ki geldiniz. Yine efendim yeni bölümlerde sizlerle beraber olacağız. Biz Şebnem Hanım'ı uğurluyoruz. Çok teşekkür ediyoruz kendisine de.
Ben teşekkür ederim.